Selamünaleyküm. Ferhat Usta'nın çinekop sevdası. Aşkından sabahlara kadar uyu uyuyamaz oldu. Aşkına sabah ulaşabildi ancak. Ferhat Usta,
Yerim, yerim dardı yerim.
aşkına kaç tane aşkın var senin burada ya?
Ha?
Senin burada kaç tane aşkın var? Aşkına ancak sabah mı ulaşabildin?
Yerim iyi olaydı. Sen göreydin.
İyi iyi, yine bir kilo almışsın, iyi. Bir kilo bin lira mı?
Ne?
Bir kilo bin lira mı bunlar? Bin lira.
Ne?
Bir kilosu bin lira mı bunlar?
Yok ya. Ne bileyim bilmiyorum.
Ne kadar? Sarı kanat gibi.
Yoktur ya.
Vardır, vardır.
Yoktur ya.
Vardır.
Altın mı acı ne anasını satayım kilosunu ya.
Etin kilosu bin lira. Bu ete on basar.
O ayrı bir konu da şey beş yüz liradan fazla değildir ya.
Ee, demek ki et
Bir kilosu.
bakarız şimdi internetten.
Tamam mı?
Yaz Google söyler <laughs> sana fiyat.
Şey mi? Olta çinekop kaç para? Kilo.
O, o zaman daha yüksek çıkar. Bini de geçer.
Ya nasıl bir şey yapmışım arkadaşım ya.
Olta dedin mi? Olta dedin fiyat bayağı artar abi. Neyse.
Çektin mi?
Ne?
Daha var mıydı? Altlarda.
O kadar. Üste çıkardım. Bir tane de bu arada var. Yemlerimiz yine hamsi. Hamsiye geldi. Sen kaç tane aldın çinekop?
Bir tane.
Bir tane. İyi.
Ha. Başka da şey.
Ben de sıfır. Sıfır, bir. Ferhat Usta'nınki de bir sekiz tane vardır herhalde. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz, dokuz, on taneyi geçmiyor herhalde. Belki şeylerin arasından çıkarsa istavritlerin vardır belki.
İlk çektiğim balıklar şeydi zaten.
On tane.
Çinekoptu. İnadına istavrite atmadım. Atsaydım alırdım.
Yine, yine almışım bir sürü.
Ya o zorla.
İstemedim geldiler. Karşılıksız aşk gibi ha?
Köprü yine bomboş, yeri yok diyenler için hemen köprüye fırlayın. <laughs> Demek ki erken gelmeleri lazım köprüye bu saatte. He? Yer bulmak için rahat rahat.
Erken gelirsen yer buluyorsun. Gelmezsen açıkta kalıyorsun.
Bak kimse tahta bağlamamış ha. Hani diyorlar ya tahta bağlıyorlar falan filan. Ben buradayım hiç. Sabah erkenden kimseyi görmüyorum tahta bağladı. Buradakiler de herhalde bağlayacak. Adamlar balık tutuyor. He?
Bir tanesi de bende hazır geçiyorsun.
Tamam.
Kalkıyorsun üstüne.
Palamut.
He, o arada vurmadı. Tekrar salıyorsun.
Tek,
Tekrar dibe iniyor.
tekrar sağ.
Dibe yakın. Tekrar bir kaldırış yapıyorsun. Damlas.
Hmm.
Devam. Baktın gene yok. on beş yirmi tur.
Şimdi anladım. Ben öyle olduğunu bilmiyorum. Tane aldın öyle.
Yani o mesafeden gelinceye kadar iki üç kere kaldır indir kaldır indir yap.
Yok. Kaç defa aldın şimdiye kadar?
Yok.
Raparayla.
Buradan çok ya.
Burada değil ya, fark etmiyor.
En az elli altmış tane buradan almışım.
Fa- onu demiyorum. Normalde kaç tane raparayla palamut aldın?
elli altmış tane.
Şimdiye kadar.
elli altmış tane almışım.
Başka yerde almadın mı?
Bura e, Karaköy iskele.
İyi. Ferhat ustamız şimdiye kadar altmış tane raparayla yemli kaç tane almış? Yani yaşını geç yaşını geçmişsin.
Saymadım.
Palamut sayılar. Yılda bir taneyi geçmiş.
Bir tane.
Ben daha geçmemiş. yirmi tane daha <laughs> olmuş.